Bundan tam 11 gün önce bir Minecraft'ın yasaklı sürümüne girmiştik. Fakat bu sürüm tamamen Türklere aitti. Yaklaşık oyunda 10-20 dakika durmamıza rağmen yaşamadığımız psikopat olay kalmamıştı. İşte bunlar da birkaçı dostlarım. Bu videoda ise dostlarım hepsinin içinden geçeceğiz. Yani fazla öyle büyük konuşmayalım da dostlarım, bir şeyler yapacağız. Her neyse dostlarım, daha fazla uzatmadan isterseniz bu manyak sürüme hızlısından geçelim. Dostlarım şu an gördüğünüz gibi tekrardan bu lanet Minecraft sürümündeyim. En son hatırlarsınız dostlar, önceki bölümde yine burada dostlarım, yani bu taraflarda kendi halimde gezerken bir anda dostlarım bir yere teleport olmuştuk. Yani ışınlanmıştık. Ve sonrasında dostlarım yani bir iki dakika geçtikten sonra ya bir anda yanımıza Türk bir karakter ışınlandı. Yani Türk bayraklı bir karakter ışınlandı. Üstünde değişik kodlar var diyeceğim de dostlarım, tamam varmış. <laughs> Dedim bir an dakika bir gol bir bir şey mi oluyor? <laughs> Neyse, her neyse dostlarım, devam edelim. İşte böyle değişik kodlu birisi vardı dostlarım. Yani korkmuştuk falan. Yani şu an başımıza gelecek, yani ne geleceği hakkında inanın hiçbir fikrim yok. Şu an yeni bir dünya <laughs> oluşturdum dostlarım. Hala abone ol tuşuna falan osuruk atmadıysanız abone ol tuşuna osuruk atarak, like tuşuna da tekme tokat alarak beni çok ama çok mutlu edersiniz dostlar. Ve bu arada dostlarım 2 hafta içerisinde 5000 abone geçersek de sizlere direkt yüzümü göstereceğim dostlarım. Her neyse dostlar, hızlısından tekrardan gelişmeye çalışalım. Yani şu an tek bir anormallik olarak şuralarda havada uçan şeyler var dostlarım. Her neyse tekrardan bir ağaç kırarak normal bir survival yapıyormuş gibi başlayacağız. Yani sanki dostlarım haberimiz yokmuş da normal bir oyuncuymuş derken bura ne ara patladı dostlar. Ya sanki sunucuda oynuyormuşum gibi. Ya dostlarım direkt dünya <laughs> oluşturur oluşturmaz video başladım fakat dostlarım yani bura ne ara patlamış inan hiçbir fikrim yok. Her neyse direkt bir odun kıralım. Kendime dostlarım bir takım aletler yapayım, sonrasında gezmeye başlayacağız.
Dostlarım, kendime bir takım aletler yaptım. Yani bunlar bizi korur diye düşünüyorum dostlarım. Yani bilmiyorsunuz dostlar, yani bu sürümde çok yani fantastik, epik, psycho her türlü şeyin bulunduğu yaratıklar yani entity'ler bulunuyormuş. Mesela dostlarım, bu linki aldığım forum sitesinin yorumlarında dostlar değişik değişik entity gördüklerini söyleyenler vardı. Mesela normal glitch karakterini biliyorsunuz. O glitch karakterin üzerinde dostlarım Türk bayrağını gören var. Ya da dostlarım şöyle dot exe miydi? Ya öyle bir entity var dostlarım. Onu gören var. Aynı şekilde dostlarım böyle simsiyah karakterin üstünde Türk bayrağı olsun. Yani mesela hatırlarsanız dostlar, biz önceki bölüm normal kırmızı Türk bayraklı bir karakter görmüştük. Ve üstünde dostlar böyle değişik değişik yani yazılar yazıyordu. Yani cidden dostlarım çok fantastikti. Ve dostlarım direkt onunla göz teması kurduğum zaman da oyunum çöktü. Ya ben ondan sonra biraz daha konuştum, gezdim falan da oyun çökünce dostlarım ekran kaydedicim de durmuş. Yani öyle psycho psycho olaylar olmuştu. Her neyse dostlarım, çok fazla uzatmayalım. Ve artı olarak dostlar önceki bölüm söylemiştim fakat bu sürüm direkt Error 422 adındaki bir Minecraft'ın yasaklı sürümünden alınmış. Ya dostlarım o da iyice psycho mu yapıyor, değişik mi yapıyor, inan hiçbir fikrim yok. Yani zaten envanter barından yani can barından da anlarsınız dostlar Error 422'den alındı. Her neyse dostlarım, çok fazla boş yapmayalım. Şurada bir yer gördüm dostlar. Oğlum şuranın görüntüsüne baksanıza. Çok fantastik duruyor dostlarım. Bu arada arada bir heyecandan konuşamıyorum. Kusura bakmayın dostlar. Yani bir anda olaylara falan katılınca. Evet dostlarım, bir an düşeceğim sandım da şanklar yüklenmemiş. Yani yarısı falan yok sandım oyunun. Ve dostlarım şuraya baksanıza. Ya dostlar bunlar böyle normal bir çölden daha fazla kaktüsler var. Onlar da olayı iyice şey yapıyor. Mesela bunları kırsak. Evet, bir şey olmuyor dostlarım. Mesela hepsinin düştüğünü falan hayal etsenize. Yani efsane olur dostlarım. Her neyse. Yani bu çöl biyomundan da çıkalım. Yani bu çöl biyomunda da çok fazla bir şey yokmuş dostlarım. Ya dediğim gibi çok <laughs> fantastik, çok epik gözüküyor fakat yani başka yerlerde gezmek istiyorum. Yani dostlarım ben en çok yani akşam vakitleri istiyorum. Mesela dostlarım böyle Türk kılıç varmış ya dedim ben size. Normal bir kılıç karakterinin üzerine Türk bayrağı varmış. Yani onu görmek istiyorum dostlarım. Biz normal Türk bayraklı biri görmüştük. Ve dostlarım önceki bölümü izleyenler bilir. Bu Minecraft sürümünde yani böyle farklı farklı metotlar var. Yani mesela dostlarım biz önceki bölüm böyle değişik bir metot bulmuştuk. Dostlarım bakın şöyle madenlere girince yani böyle madenlerin girişi simsiyah olunca dostlarım bu madende biraz takıldıktan çıktıktan sonra dostlarım Böyle değişik bir yere ışınlanıyorsunuz. Mesela biz dün öyle olmuştu. Madene girmiştik dostlarım, simsiyah bir madene. Madenden çıktıktan sonra da yani o gördüğümüz şeyi gördük. Ya önceki bölümü izleyenler bilir. Yani böyle Türk bayraklı karakteri gördük. Onları biliyorsunuz zaten dostlar. Yani böyle öyle bir metodumuz var. Bir de dostlarım farklı oyuncuların bulduğu metotlar var. Yani <laughs> onlar şu an aklıma gelmiyor fakat eğer dostlarım yani yorumlarda belirtin. Yani bu serinin 3. bölümü gelmesini falan istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onları da daha detaylı bir şekilde anlatırım. Hatta deneriz falan, bir şeyler yaparız dostlar. Yani şu an çok fazla anormal bir şey gözükmüyor. Yani sizlere bütün sürüm hakkındaki her şeyi de anlattım. Yani şu an sadece etrafı gezmek kaldı. Mesela şu karanlık mı dostlarım? Yani o metodu deneyebiliriz. Bir bakacağım dostlar. Yani kalmadı dostlarım. Şu an başka bir şey kalmadı. Yani bari o metodu deneyelim. Yani bu sefer bakalım kimi göreceğiz. Ve bunda giriş yokmuş. Evet dostlarım, burası maden değil. Dostlarım şu an amacımız karanlık bir maden bulmak. Yani önceki bölüm bulduğumuz metodu tekrardan deneyeceğiz. Ya dostlarım, yani şu an başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Yani etrafta da çok fazla bir şey göremedik. O daha demin gördüğümüz kaktüsler dışında. Ve dostlarım biz açlık paramızı da göremiyoruz. Şu kuzulara ben bir keseyim. Yani dostlarım bize et falan da lazım olur. Yani bir süre sonra falan konuşamayız. Yani zorlamayalım. Dostlarım bir de aklımda şu şekilde bir şey var. Mesela bu sürümü yapanlar Türk ya. Chatten dostlarım Türkçe falan bir şeyler yazsam ya da rastgele bir şeyler yazsam ne olur acaba dostlarım? Bir selamünaleyküm yazalım mesela. Yani belki düşünsenize dostlarım bir anda Entity C <laughs> yani böyle cevap veriyor bize. Bir selamünaleyküm yazalım da benim ı'lar niye gözüküyor dostlarım? Neyse benim klavyede bir sorun var dostlar. Ne yazsak ki dostlarım, yani şu an biz normal tekli oyuncu olduğumuz, yani tekli oyuncu dünyasında olduğumuz için yani kimsenin cevap vereceği hakkında inan bir fikrim yok dostlarım. <laughs> Türk Giriş burada mısın dedim, her neyse. Şimdi dostlarım yavaştan da akşam oluyor. Dediğim gibi yani tam istediğim zamana denk geldik dostlarım. Yani akşam oluyor ve yani akşam mesela ne yaşayacağız dostlarım? Biz önceki bölüm akşama denk gelmemiştik. Şimdi dostlarım ben şu eti bir yiyeyim bakalım açlık barımız falan şey olmuş mu?
Evet dostlar, bu et yenilmiyor. Neden yenilmiyor ki? Yani bayağıdır geziyoruz dostlarım. Bayağıdır gezmemize rağmen et yenilmiyor ve tekrardan dostlar çöl biyomu çıktı. <laughs> Yani normal survival yaparken çöl biyomu bulamam. Şimdi dostlarım çöl biyomu çıktı da her neyse. Evet, burada da bir çöl biyomu var gördüğünüz gibi. Ve dostlarım ciddiyim, bu nasıl uzuyor? Bayağı şey dostlarım, bir dakika, biz barışçılda mıyız? Yani şu an etrafta yaratık da doğmadı dostlarım. Yemek de yiyemiyorum. Her neyse boşverin. Ve dostlarım şuraya baksanıza, aşırı güzel gözüküyor. Ya dostlarım yani kaçıncı söyleyişim fakat yani cidden çok fantastik. Ama ya bu kaktüsler dışında başka bir şey bulamadık. Baksanıza suda bile kaktüsler var dostlarım. Ama başka bir anormal bir şey karşımıza çıkmadı. Yani o açıdan beni üzdü dostlarım biraz. Ve dostlarım değişik olarak yani şu an etrafta yaratıklar yok. Yani yasaklı sürümdeyiz. Yani asıl yasaklı <laughs> sürümlerde yaratıklar olur dostlarım. Yani şu an ne oldu hakkında inan hiçbir fikrim yok. Yani büyük ihtimal. Dostlarım ortama bakın lan. Tam büyük ihtimalle <laughs> oyunun modu barışçıl falan diyecektim dostlarım. Bakın bak, önceki metotlardan birisi oldu dostlarım. Yani şu an yeni mi bulduk bilmiyorum fakat yüksekten zıplayınca dostlarım şey oluyor, yani bir yere ışınlanıyorsunuz. Mesela madenden çıkınca da oluyordu. Ya burada değişik bir şey var dostlarım. Şu an ya bir anda oldu yani dostlarım, korktum yani ölüyoruz falan sandım ilk başta. Yani böyle etraf <laughs> kırmızı ya. Ya dostlarım bir metot daha bulduk yani şu an yararlı fakat ben buradan nasıl çıkacağım? Bu kırılıyor mu dostlarım? Bir deneyebilir miyim? Bir dakika, böyle glitch'e benzeyen değişik bir şey var. Evet dostlarım kırıldı, böyle değişik bir şey de geldi. Her neyse. Burada da bir komut bloğu var dostlarım. Bu komut bloğunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani bu şekilde dostlarım. Yani buradaki bloklar da büyük ihtimalle kırılmıyor. Yani evet dostlarım, hiçbiri kırılmıyor. <laughs> Yani şu an ne yapacağımız falan hakkında inan hiçbir fikrim yok. Yine dostlarım önceki bölüm gibi sıkıştık dostlarım büyük ihtimalle. Ya biz önceki bölüm ne yapmıştık? Yani böyle dostlarım bloklarla ilgilenir gibi yapmıştık. Yani arkamızı dönmüştük. Ve bir anda da dostlarım o entity gelmişti dostlarım. O Türk baş kahraman olan entity gelmişti. Yani şu an ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir blok kırılmıyor dostlarım. Ya kendimi de öldürtmem. Yani videonun başında denedim dostlarım. Yani komutlar çalışmıyor yani. Game mode'a <laughs> geçmeye çalıştım. Maalesef çalışmadı. Her neyse dostlarım şimdi ne yapsak? Yani yine aynı metodu mu kullansak dostlarım? Yani şöyle arkamızı dönüp böyle blok falan mı kırmaya çalışsak falan. İnan hiçbir fikrim yok. Yani çünkü başka çıkış yolumuz da yok dostlarım. Baksanıza bunlar da kırılmıyor.
Ve hiçbir şey kırılmıyor dostlar. Bu nasıl bir olay? İnanın hiçbir fikrim yok. Ve böyle değişik bir mekana geldik dediğim gibi dostlar. Yani şu an ne yapacağız falan bilmiyorum. Neyse yine aynı taktiği deneyelim. Böyle yani bir şeyler yapıyormuş gibi yapıyorum dostlar.